O gün günlerden köpek gezdirme günüydü. Biz de köpeğimizi alıp dışarı çıkmıştık. Dışarıda köpeğimizle oyunlar oynuyor, etrafta koşturuyor, hatta birlikte avlıyorduk. Anlayacağınız köpeğimizle çok mutluyduk. Derken parka köpeği olmayan tuhaf bir kadın geldi. Bu kadın söylentilerine göre kaçığın tekiydi. Sürekli köpekleri izliyor, köpeklerin çiş yaptığı yeri kokluyor, hatta köpek gibi yürüyordu. Anlayacağınız kaçığın tekiydi. Biz de bu kadını aldırış etmeden oyunumuza devam ettik. Oyunumuza devam ederken Pelinsu çok üşümüştü. Ben de ceketimi Pelinsu'ya verirken bir de ne göreyim? Tuhaf kadın köpeğimizi kaçırıyordu. Buna izin veremezdik. Bunu görür görmez tuhaf kadını takip etmeye başladık. Derken kadın köpeğimizle birlikte bir eve girdi.
Sen artık benim köpeğimsin. <laughs> Aa, kapı çaldı. Bekle beni burada, geliyorum. Buyurun. Kime bakmıştınız? <laughs>
Ay bu ne Mert abi, ben bu kadından korktum. Hadi evimize gidelim.
Dur korkma, köpeğimizi alıp gideceğiz. Şey, bizim köpeğimizi aldınız da bize köpeğimizi geri verin.
Ben kimsenin köpeğini almadım. Bana ait olan köpeği aldım. <laughs>
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Kapıyı açın. O köpek bize ait.
Ya Mert abi kapıyı kapattı, açmıyor kapıyı, köpeğimize bize vermiyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Köpeğimizi geri alacağız. Ben nasıl alacağımızı biliyorum. Gel benimle.
Seni gidi güzel köpek. Biraz şu kemiğini ver de ben seveyim. Aa, hırçın köpek. En sevdiğim. <laughs> Ebediyen benimle kalacaksın. <laughs> Aa, kapı çaldı. Yine biri geldi. Bekle, geliyorum. Bana bakın, köpeği size vermeyeceğim dedim. Ah, merhaba, siz de kimsiniz?
Köpek maması satıcısıyız. Duyduğumuza göre bir tane köpek almışsınız. Mama ister misiniz?
Yok kardeşim, ben mama falan istemiyorum. Zorla bana mama satamazsınız, tamam mı? Yürüyün gidin başımdan. Hem benim param yok.
Aa Mert abi payası yokmuş. Ona paya verelim mi?
Saçmalama. Hem köpeğimizi çalmış bu kadın. Bir de biz üstüne para mı veriyorum? Saçmalama. Ama evine girmek zorundayız. Ne yapalım biliyor musun? Ben şu mamayı. Hanımefendi biz size çok acıdık. O yüzden size bedava mama vermek istiyoruz. Ama kendi ellerimizle vermek istiyoruz. O yüzden evinize girip kedi, köpeğinize mama verebilir miyiz?
Ay ay.
Aa, niye baştan söylemediniz ücretsiz vereceğinizi? Tabi tabi, buyurun geçin içeri. Ben ücretsiz şeylere bayılırım. <laughs>
Helal olsun Mert abi, ne kadar zekisin valla.
Tamam, şimdi sen sadece planın geri kalanını iyice uygula, tamam mı? Hadi gel.
Tamam hadi hanımefendi içeri geçelim, üçümüz bir salonda oturalım.
Mamayı zaten ücretsiz verdiniz. Niye eve gelip oturuyorsunuz ki anlamadım. Hadi mamayı verin de gidin artık.
Çünkü ben seni burada oyalayacağım. Mert abim de köpeğimizi geri alıp kaçıracak.
<laughs> Şaka yapıyor şaka. Aklı karışmış bunun değil mi? Şaka yapıyorsun şaka.
Evet şakaydı.
Ne yapıyorsun kızım sen? Bizi yakalatmaya mı çalışıyorsun kıza? Niye planımızı söylüyorsun?
Özür dilerim, özür dilerim Mert abi.
İyi tamam, şimdi sen onu oyala, tamam mı? Eee şey, çok tuvaletim geldi. Evinizde bir tuvaleti kullanabilir miyim?
Evet evet sen altına yapıyorsun, hemen hemen gitsin o.
Evet, şunu şuraya bırakayım gideyim.
Vallahi buraya yapar çişini öyle bir adam. Peki siz daha önce hiç altınıza çişinizi yaptınız mı?
Ne saçma bu soru ya. Tabii ki de yapmadım. Koskocaman kadınım. Hem bunun mamayla ne alakası var?
Ah, saftik birisi ne yapıyorsun ya? Kıza çaktıracaksın. Kız şimdiden senden şüphelenmeye başladı. Anlaşılan çok zamanım yok. Hemen Paris'i bulayım da ondan sonra şu evden gidelim.
Peki sana bir soru. En fazla kaç tane şeker yiyebilirsin? Ben yüz.
Beyefendi, bu soruların mamayla ne alakası var ya? Ne saçmalıyorsunuz siz?
Pardon da beyefendi senin babandır. Bak ben kızım. Tatlı mı tatlı bir hanımefendiyim. Hem ne yapayım? Nasıl sorular sormamı bekliyorsun ki? Mert abim oyalayabildiğin kadar oyala dedi. Ben de bu kadar oyaladım.
Aa, inanmıyorum. Az önce sen kapıyı çalıp köpeği isteyen kız değil misin?
Doğru doğru. İşte beni bir kere gören bir daha unutamaz. Çünkü çok güzelim.
Paris kızım burada mısın?
Hey, sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ee, şey e, ben peçetenin yerini arıyordum. Peçetenin hani Paris'e gitmiştim ya.
Beni kandırma. O yanındaki bücür bana her şeyi anlattı.
Hey bücür falan ayıp oluyor. Sizin evde şeker var mı?
Pelinsu sen ne yaptın? Hanımefendi bizim amacımız köpeğimizi geri almak. O sizin köpeğiniz değil, o bize ait.
Evet, Mert abim doğruyu söylüyor. Köpeğimizi çaldı. Bu yüzden bana bir kilo şeker ve köpeğin Paris'i geri vermen gerekiyor. Yoksa seni gıdıklayayım.
Vallahi senin o saçını başını yolarım. Defolun gidin bu evden, defolun.
Ne yapıyorsun abla ya? Canımı acıttın. Mert abi eve gidelim, ben korkuyorum.
Bana bak, köpeğimizi ver yoksa sana saldırırım ha.
Ya yürü git oradan, defol defol.
<laughs> Mert abi annem de beni bazen böyle terlikle dövüyor. <laughs>
Bu kadın deli olduğu için gerçek vuruyor kızım, gerçek vuruyor. O yüzden bizim bu evden gitmemiz lazım. Sonra tekrar geleceğiz, merak etme, köpeğimizi bırakmayacağız.
Tamam. Ee, hadi görüşürüz abla.
Evet hadi bay bay.
Şunlara bak ya, nelerle uğraşıyorum. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Neyse, hiçbir güç benim köpeğimle aramı bozamaz. <laughs> Paris oğluşum, neredesin?
Mert abi ya ne diyor bu bizim köpeğimize? Erkek diyor. Bizim köpeğimiz kız yok kız.
Merak etme, köpeğimizi geri aldıktan sonra bunun önemi olmayacak. Ne yapacağız biliyor musun? Madem bu kız köpeklere düşkün, o zaman ona bir tane daha köpek verelim.
Mert abi nasıl verelim? Bizim tek köpeğimiz Paris, onu da aldı pis kadın.
Merak etme, sen köpek kılığına gireceksin. Benim aklımda çok iyi bir fikir var. Gel.
Ya Mert abi ben bu bölümü pek sevmedim ya.
Ya yeter artık, ne kapıyı çalıp duruyorsunuz ya, defolun gidin. Size bir daha köpeğinizi vermeyeceğim. <laughs>
Merak etmeyin, ben sizden köpek istemiyorum. Size yeni bir köpek getirdim. Arkadaş olur diye diğerine. İki tane köpek daha iyi olur değil mi?
Evet ben köpeğim. Rav, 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 rav.
Aa, konuşan köpek en sevdiğim. Konuşan köpeklere çok bayılırım. Tamam olur, hadi gel köpecik gel, beraber oyun oynayalım.
Tamam o zaman ben içeri geçiyorum. Ay, rav, rav, geldim. Rav, rav, rav.
Köpecik yapacağını biliyorsun değil mi? Unutma.
Ay yeni köpekçik, sana ne isim koysam acaba? Paris iki mi koysam? <laughs>
Rav, rav, rav. Ya şey benim ismim Pelin Su olsa olur mu? Rav, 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 rav.
Pelinsu mu? O insanlara koyulan isim ama olsun, artık adı Pelinsu.
Benim zaten adım Pelin Su'ydu ki. Neyse. Rav, rav, rav.
Ee, sen de çok avlamaya başladın ya. Aynı arkadaşım Paris gibisin. Biraz az avla, az avla.
Hadi beni Paris'e götür. Yoksa havlarım.
Ay havlama havlama.
Oo!
İlk İlk önce senin karnını doyuralım da sonra arkadaşınla tanış. Hadi gel benimle.
Geldim. Geldim.
Gel bakalım köpecik. Bu senin maman, bu da senin suyun. Afiyet olsun.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bunlar çok pis kokuyor. Ben bunu yemem. Şeker yok mu?
Aa, köpekler şeker falan yiyemez. Şeker köpeklere çok zararlı. Allah korusun gözleri kör olur.
Ya ama ben şeker istiyorum.
Eğer insan olsaydın sana şeker verirdim. Kusura bakma bebeğim, şeker falan veremem.
Yani ben insan olsaydım bana şeker verir miydin? İnsan olayım mı o zaman?
Ay sen ne kadar tatlış bir köpeksin. Gel bakayım seveyim seni.
Kaşı, göbeğimi kaşı.
Oy oy. Ay bu köpek çok tatlı.
Bu arada hadi arkadaşımı getirsene.
Aa doğru diyorsun. O zaman Paris çağırayım. Paris oğluşum hadi buraya gel. Bak sana yeni arkadaş geldi. Gel oğluşum. Ah bak geldi oğluşum. Bak burada Paris.
Merhaba Paris.
Aa Paris sanırım seni bir yerden tanıdı.
Tanımaz olur mu? Ben onunla yıllardır birlikteyim. Yani parkta oyun oynarken.
Bak Paris mamasını yiyor. Hadi kalk sen de ye bakalım mamanı.
Yok yok ben yemeyeceğim, niyetliyim Paul.
Aa öyle şey olur mu? Hadi bakayım. Al bakalım şu mamayı.
Ya yemeyeceğim, zorlama ya.
Ya yer misin?
Ya yeter artık, yemeyeceğim diyorum ya. Zorla ağzıma mama verip duruyorsun. Yemeyeceğim kızım, yemeyeceğim.
Aa yine sen.
Evet ben Pelin Su. Bana bak artık köpeğimi ver bana ya.
Bir de ağzıma mama tutuyorsun ya. Az kalsın mama yiyordum.
Köpeğimi istiyorum.
Bana bak köpek mepek yok diyorum. Defol git buradan, defol defol.
Tamam tamam, görüşürüz, bay bay.
Git. Allah yarabbim nelerle uğraşıyorum ya. Ne var ne var ne kapını çalıp duruyorsunuz ya? Aa pardon siz de kimsiniz?
Merhaba.
Ha, merhaba merhaba merhaba.
Merhaba, merhaba.
Biz Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz. Duyduğumuza göre bir köpek almışsınız ve köpek kuduz olabilirmiş. Ona bir bakmamız lazım.
Evet kesinlikle. Ay, ay, korkuyorum, korkuyorum.
Ay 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 korkma korkma. Şey e, ışığa karşı birazcık korkusu var da olabilir. Büyük kişilerin de oluyor.
Evet, bazen olur.
Ne? Kuduz mu? İyi, kuduz köpeklerden nefret ederim. Hadi geçin buyurun buyurun köpeği tedavi edin. Hatta alın götürün.
Yes. Mert abi hadi gidip köpeği alalım.
Tamam hadi alalım.
Şey, önümü göremiyorum, yardım et.
Tamam gel gel, gözleri görmüyor da.
Köpek nerede?
Şu odada buyurun buyurun. Lan kör müsün? Şu odada diyorum yürü.
Tamam gidiyorum.
Allah Allah ya Rabbim ya.
Mert abi galiba köpek buydu, buldum köpeği. Paris canım kızım.
Yok kızım o Paris değil değil. Neyse gel biz köpeği alalım Allah. Şu gözlüğü de bir çıkarsan mı acaba?
Tamam biz köpeği alıp geliyoruz hemen.
Allah Allah, kör insanı işe almışlar, daha önünü göremiyor, köpeği nereden bulacak? Neyse hadi artık bulun da götürün şu köpeği.
Aa, Mert abi işte Paris buydu. Ay buradaymış.
Ama Mert abi dur dur, dokunma. Paris kuduzmuş. Biz ona dokunursak biz de kuduz olabiliriz.
Ya saçmalama kızım, sen mal mısın? Onu biz uydurduk. Kızı kandırmak için uydurduk. Gerçek değil yani. Hadi götürelim Paris'i gel.
Hadi ama Mert abi bu biraz şişko, nasıl kaldıracağız?
Şöyle yavaşça kaldıralım hadi gel.
Tamam hadi al saçımı tuttu Paris bu ya. Ya Mert abi duy ya, saçımı bir bıyaksın.
Heh, tamam. Evet biz köpeği aldık. Köpek Kuduz. Hemen hastaneye yatırılması gerekiyor değil mi?
Evet, biz götürelim isterseniz.
Iy, alın alın götürün. Hatta bir daha hiç getirmeyin. Ne yapıyorsunuz yapın. Ben kuduz köpek falan istemem.
Yok zaten Paris'i de geri getirmeyeceğiz. Bizim köpeğimiz olduğu için eve götürüyoruz.
<laughs> Şaka yapıyor şaka. Evde muayene edeceğiz, evde muayene edeceğiz.
Evet evet öyle.
Demek istedim ben yani.
Neyse, hoşça kalın.
Ya Mert abi, Mert abi arkadaşlarımıza veda etmedik.
Aa doğru. Arkadaşlar bakın şu anda ekranda iki tane video çıktı. Onları da izlerseniz bize destek olabilirsiniz. Ve bu videoya like atarsanız yeni bölüm hemen gelir. O zaman sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.